Herkese merhaba. Bu videomda kararlılık ve güç üzerinde duracağım. Ama e, bununla birlikte ışık çalışmalarımızdan gelen öz bilgilerden size e, güçlü bir olumlama, ruhsal olumlama yaptıracağım. Ama bu ruhsal olumlamayı tam olarak bilinçaltınız alması için önce derinleşeceğiz. Kısa bir e, meditasyon yapacağız. Zihninizi boşaltacağız. Sonra da gözleriniz kapalı halde size tane tane e, bu bilgileri vereceğim ve bu ruhsal olumlamayı e, meditasyon e, şeklinde size yaptıracağım. Evet, ışık çalışmalarımız e, Salı günü üç gün önce iki yüz doksan birincisini yaptık. onuncu yılını kutladık ışık çalışmalarımızın. üç yüze doğru gidiyoruz. Sanırım Ağustos ayı içinde üç yüzüncü çalışmamızı yapacağız. Dile kolay üç yüz çalışma. E, şu anda iki yüz doksan birinci çalışma bitti. E, onuncu yıl bitti. İstikrarlı bir şekilde iki haftada bir devam ediyor ve pek çok öz bilgi bu çalışmada e, açığa çıkıyor. E, bedenimden sesleştirdiğim bilgiler ses kaydına alınıyor. E, sağ olsun e, Atom Başmaster'ım sevgili Zine Şeren e, bana destek olan, o da bunları e, deşifre ediyor. Ve biz de sosyal medyadan, gruplarımızdan e, pek çok insanla bu bilgileri paylaşıyoruz. Bu da onlardan biri. Kaçıncı çalışmaymış? Evet, bir önceki çalışma iki yüz doksanıncı ışık çalışması. iki Nisan tarihinde yaptığımız çalışma. Şimdi evet, tüm bilgileri meditatif halde alacaksınız. O yüzden rahat bir şekilde oturun. Omurganız dik olsun, gözleriniz kapalı. Biraz derinleşelim ve burundan derin nefes alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen boşaltıyor.
Zihnin sessizleşiyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın. Bedeninle, bilinçaltınla tam bir bağlantı halindesin. Ve giderek derinleşmektesin. Kararlı ve güçlüsün. Derinleştiğin nispette genişlediğini, yaşamla bütünleştiğini hissetmektesin. Sen an be an genişleyen bir bilinçsin. Bu bilinçte bir genişleme yolculuğudur. Zaman zaman sekteye uğrayabilir. Zaman zaman kendini kapatabilirsin. Ama nihayetinde kendi içinde bir şeyleri fark edip çok daha idrakli, çok daha ışıklı ve genişlemiş bir yoğunlukta dışarıya çıkmaktasın. Kararlı ve güçlüsün. Bu kararlılığı ve gücü şu anda bedeninde hissetmeni istiyorum. Yaşam enerjisini hisset. Karın bölgesinin enerjiyle dolduğunu hisset. Ve şimdi bulunduğun yerde yüksek sesle hissederek tane tane şu cümleleri söyle. Güçlü ve kararlıyım. İçimdeki güce inanıyorum. İnanmanın ötesinde içimdeki gücü biliyorum. Yaşamımı içimdeki güç yönlendirmekte ve bu güç Yaradan'ın bana bahşettiği ruhsal güçtür. Zihnin illüzyonlarına kapılmıyorum. Fark ediyorum. İrkiliyorum ve kendime geliyorum. Her daim varoluşu, bedenimdeki bu canlılığı hatırlıyorum. Ve bunun bir hatırlama yolculuğu olduğunu biliyorum. Bunun sonsuz bir yolculuk olduğunu biliyorum. Varılacak bir yer olmadığını biliyorum. An be an genişleyen bir bilinç olduğumu, saf farkındalık olduğumu biliyorum. Ben her şey olduğumu biliyorum.
Ben benim. Ben benim. Her yerde, her zaman formunda ve her zerrede olan benim. Bedeni bırakma vakti geldiğinde de ki, o zamanı bileceğim. Zerafetle bu bedeni toprağa bırakacağım ve yolculuk devam edecek. Ve bu idrakte sonsuz olduğumun idraki içinde Yaradan'ın bana yoğunluğundan üflediği idrak içinde bedenimi bırakacağım. Ruhundan yüklediği, üflediği idrak içinde bedenimi bırakacağım. Ama o zamana kadar bu bedende tanrısallığımın an beyan idraki içinde olacağım. Muhtaç olduğum kudretin yoğunluğumdaki ruhsal ışıkta olduğunu bilmekteyim. Ben benim. Aton enerjisi devrede, altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalaon. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın. Ve bol su içeceksin. Evet, bu olumlamayı, bu meditasyonla birlikte bu ruhsal olumlamayı yirmi bir gün düzenli yapmanızı öneriyorum. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.